Merhaba arkadaşlar, Sadece Para kanalına hoş geldiniz. Bugün çok konuşulan bir fonu masaya yatırıyoruz. T L Y Serbest Fon. Peki bu fon gerçekten ne kadar kazandırıyor? Yatırımcıya uygun mu? Riskleri neler? Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle T L Y bir serbest fon. Yani her yatırımcıya açık değil. Sadece nitelikli yatırımcıların alabileceği bir fon. Portföyün neredeyse tamamı hisse senetlerinden oluşuyor. Yani yüksek risk, yüksek getiri potansiyeli var. Şimdi gelelim asıl merak edilen kısma. Getiriler. Sadece son bir ayda yaklaşık yüzde yetmişin üzerinde getiri sağlamış. Son altı ayda getirisi yüzde üç yüz kırk beş civarında. Bir yıllık performansına baktığımızda ise yüzde beş bin altı yüze yaklaşan bir kazanç söz konusu. Arkadaşlar bu rakamlar gerçekten inanılmaz. Yani bir yıl önce yüz bin T L'lik yatırım yapsaydınız, bugün yaklaşık beş milyon altı yüz bin T L'ye yakın bir paraya sahip olabilirdiniz. Ama burada duralım. Çünkü her yükselişin bir de düşüş ihtimali var. T L Y fonunun portföy dağılımına baktığımızda yüzde doksan dokuzunun hisse senetlerinden oluştuğunu görüyoruz. İçerikte öne çıkan şirketlerden biri Bişne Madencilik. Tek başına yüzde kırkın üzerinde ağırlığa sahip. Yani aslında fon çok dar bir alana yoğunlaşmış durumda. Bu da getirileri uçurabildiği gibi riskleri de arttırıyor. Bir hisse düştüğünde fonun performansı çok hızlı olumsuz etkilenebilir. Burada en önemli nokta şu: geçmiş getiriler gelecekteki getirilerin garantisi değildir. Bugün yüzde dört yüz kazandırmış olabilir ama yarın aynı performansı sürdürmek zorunda değil. Bu yüzden fonlara yatırım yaparken mutlaka çeşitlendirme yapmalı, riskinizi tek bir fona bağlamamalısınız. Özetle T L Y fonu çok yüksek getiri potansiyeliyle dikkat çekiyor ama aynı zamanda yüksek risk barındırıyor. Eğer fonları araştırıyor ve bir fon ne fazla ne kadar kazanır diye merak ediyorsanız T L Y bize bu sorunun çarpıcı bir örneğini sunuyor. Siz bu fon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü burada finansı basit ve anlaşılır şekilde konuşuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.